Hangi bebekte ne zaman ek gıdaya başlayabiliriz? Bebeğimiz doğduğundan beri bir sürü sürece heyecanlanıyoruz, bir sürü aşama geçiriyoruz. Bunlardan bir tanesi de ek gıda. Ek gıdaya başlamak için heyecanlandığınızın farkındayım. Sadece anne sütüyle beslenen bir bebek için Avrupa Pediatri Akademisi 6 aydan önce ek gıda tadımına başlanmasını önermiyor. Çünkü sadece anne sütü ilk ayda beslenme için yeterli. Ek gıda ile beslenmeyen, formül mama ile beslenen, kilo alımı yetersiz ya da anne bebek özelinde ek gıda başlanmasını düşünebileceğimiz bebekler eğer nörolojik gelişimini ek gıdaya uygun şekilde tamamladıysa bir hekim önerisiyle en erken 4,5 ayda ek gıda tadımlarına başlayabiliriz. En geç 6,5 aya kadar ek gıda tadımlarına başlamış olmamız gerekli. 4,5 aydan önce başladığımız ek gıda tadımları hem gıda alerji riskini arttırmakta hem de bebek uyumsuzluğunu arttırmakta. 6,5 aydan sonra başladığınız ek gıda tadımları ise hem bebeğin katı gıdaya toleransını zorlaştırmakta hem de yine besin alerjisi riskini arttırmakta. Ek gıdaya başlamadığımız bebeklerimiz için lütfen su teklifi yapmayalım. Anne sütü, formül mamalar bebeğin su ihtiyacını karşılarlar. Bebeğin alacağı kaloriyi düşürmeyelim, aldığı solid yani sıvı yükü arttırmayalım. Sevgiler.